Hepinize merhaba arkadaşlar. ETS 2'ye KASSBOHRER DLC, Dorse DLC çıktı. Yine standart bildiğimiz üzere Tırsan Dorselerin hemen hemen aynıları ama Kassbohrer'da birazcık daha çeşitlilik fazla olarak karşımıza çıkıyor. Zaten sizlere şimdi bunu göstereceğim. Ve bunun haricinde iki yeni güncelleme daha var. Bunun birisi de Wielton dorseleri ile alakalı bir güncelleme ve bir tır güncellemesi, çekici güncellemesi geldi. XG Plus, XF falan bu araçları da yenilendi. Yani 2025 modele araçlar güncellendi. Şimdi ben zaten DAF'ı güncellemedim ve kendi aracım bu. DAF'ı sizlerle beraber güncelleyeceğiz. Daha sonrasında işte dorseler falan vesaire hepsini göstereceğim. İlk önce dorseden başlayalım bence. Dorse kısmına geldiğimiz zaman şuradan hizmetler, dorse alımı diyelim. Wielton'dan bir başlayalım. Wielton'da bir dorse var çünkü hemen hızlıca onu göstereyim. Sonra diğerlerine geçeceğiz. Scrap Master diye bir dorse geldi arkadaşlar. Satın alınabilir dorse. Bu dorse ile birlikte uzun yerlere demirdir, odur budur, çakıldır, makıldır ne varsa taşıyabileceksiniz. Bu dorsenin şöyle bir avantajı daha var. Buradan şuna tıkladığınız zaman, daha doğrusu şasis kısmına tıkladığınız zaman bunu uzun şaside yapabiliyorsunuz. Yani 13 metrelik mi oluyor bu? 13 metre falan oluyor galiba. Böyle uzun dorse yapıp kullanabiliyorsunuz. Bir de boya var mıydı? Zaten Wielton'ın şu çeşitli boyamaları var dorsenizin üzerine koyabildiğiniz. Bunun haricinde şöyle geçtiğim zaman parça aksesuarlar ne takılıyormuş? Şuraya plastik dolap takılıyor. Bu arada bunu ben sizinle beraber bakıyorum ne takılıp ne takılmadığına. Şunlara bakalım. Şuralar şeyli, şu merdiven kısmını koyabiliyoruz. Arka kısmına baktığımız zaman arka kısmına arka kapı zaten takılı. Şuradan dorse şeylerine bakalım. Aynen bunlar var. Standart ve boyalı seçeneği var arkadaşlar dorsenin. Buraya paspasları Wielton koyabiliyorum. Daha sonrasında altına büyüklerde paspas koyabiliyoruz. Aynen. Bu dorse bu şekilde arkadaşlar. Yine şuradan lastiklerinizi, jantlarınızı falan ayarlayabilirsiniz. Yeni buna ait bir jant olmadığı için bunu ayarlamıyor, gösteremiyoruz. Wielton'a eklenen özellik buydu. Yani ek özellik buydu. Şimdi asıl bize ilgilendiren kısma gelirsek KASSBOHRER DLC'ine gelelim. Bu arada DLC'yi bana hediye eden X-Trek kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bir izleyicimiz değil kendisi. Sağ olsun bir önceki DLC de hediye etmişti. Schmitz'i de hediye etmişti yanlış hatırlamıyorsam. Schmitz'ti değil mi? Schmitz'ti aynen. Schmitz'i hediye etmişti. Şimdi ise yine Kassbohrer'ı hediye etti. Bakalım ilerleyen <laughs> dönemlerde neler olacak, neler bitecek. Bir kez daha teşekkür ediyorum kendisine. Bu arada yayınlarımızı siz de Kick'ten izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi Buradan Kassbohrer'e geçtiğimiz zaman yine burada konteyner dorsesi, alçak şasi dorsemiz gördüğünüz üzere low loader. Daha sonra perdeli, bir perdeli daha dorsemiz var. Burada ayrıyetten low bed dorsemiz var. Yine perdeli dorsemiz var. Yine perdeli var. Daha sonra kimyasal yük tankerimiz var. Arka tarafa geçtiğimiz ise kuru yüklü bir dorsemiz var. Bir de çift dorsemiz var arkadaşlar. HTC dediğimiz çift dorseler var. Ben şimdi sizlere şuradan ilk önce şundan bir başlayayım arkadaşlar. Bunda ne çeşitlilik var, neler yapabiliyorsunuz bunlara diye. Steam envanterini kapat abi, bununla bir işim yok şu anlık. Bu dorseye fazla bir şey yapamıyorsunuz. Yine şu yana dolap takabiliyorsunuz. Daha sonra şuraya demirini çift krom demir borusunu falan koyabiliyorsunuz. Dolabınızı koyabiliyorsunuz. Arka kısmı boyalı özel kısmı seçebiliyorsunuz. Kassbohrer'ı şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Üst kısma ise şu yürünebilir kısmı ayarlayıp bu böyle tamamlayıp bunu satın alıp kullanabiliyorsunuz. Yine klasik dorseler, yine klasik içerikler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Low bed, şöyle bakalım low bed olaylarına da. Low bed'de neleri değiştirebiliyoruz? Low bed'de herhangi bir şey değiştirebilecek olduğumuz yok galiba. Aynen. Low bed'de fazla bir şey yok. Şu arka kısma bakalım. Arka kısmı düz şekilde bir de tamperli şekilde açıp yapabiliyoruz. Yani yükleme vinçli diyelim ben ona. Bu da bu kadar. Bunda da bir çeşitlilik yok açıkçası. Şöyle bir çıkalım. Normal dorsesine bakalım arkadaşlar. Şu an bizdeki dorsenin aynısı. Bu dorseye neler yapabiliyoruz? Dorseyi HTC ve normal olarak ikiye ayırabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bunu şöyle ikiye ayırdığım zaman, bunu değiştirdiğim zaman, arkası ayarlanıyormuş. Normalde ben bunu ayarlayamadıydım az önce ama burada ayarlanabiliyormuş. Bu arada bunların her dorseyi her şehirde kullanamıyorsunuz. Çeşitli çeşitli yerler var. Mesela benim arkamdaki şu an arabanın arkasındaki dorse İstanbul'a muhafaza edilemiyor mesela. Hannover'a muhafaza ettim ben o dorseyi vesaire, öyle bir durumlar söz konusu. Şimdi şunu teke alalım. Tekli de bir bakalım neler var. Yine şuraya yangın söndürücü. Buraya yine dolap mantığı geliyor arkadaşlar. Şu kadar bir çeşitlilik var. Şuraya tıkladığım zaman ise lastik çamurlukları ekleniyor. Boyalı dolabımız falan var. Şurada yine paspas mantığı var. Arka... Oo, bu güzelmiş bak. Bu boyalı kısmı gerçekten hoşuma gitti şu an, güzel. Ben böyle yapmadım benimkini ya. Benimkini düz yaptım. Hiç bakmadım bu arada oraya. Bu şekilde hazırlayabiliyorsunuz arkadaşlar bu dorsenizde. Şu öne tıkladığımız zaman da dolap şeklini buradan koyabiliyoruz. Daha sonra geri çıkmak gerekirse çıktıktan sonra ise şöyle gelelim. Şunun bir özelleştirmesine bakalım. Bunda bir özelleştirme var mı? Şöyle teker teker bakalım. Konteyner taşıyıcısı, ahşap low loader taşıyıcısı, bir de low loader normal düz taşıyıcısı var. Burada uzun dingil, işte daha da kısa falan vesaire olarak bunları da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Üçlü uzun dingil var.
Boya kısmına baktığımız zaman bunda herhangi bir boya yok. Kassbohrer Silver boya rengi falan var. Arkaya doğru baktığımız zaman ise arkadaşlar sadece arkada paspas ekleyebiliyoruz. Başka da herhangi bir şey eklemesi bunda mevcut değil. Dorselerin arka çift dingillerini merak etmiş olabilirsiniz bu arada. Onu da sizlere göstereyim şuradan. Şöyle baktığımız zaman perdeli ve düz seçeneği var. Şasi kısmında ise yine döndürülebilir şasi dingil uzun ve 4 dingilli döndürülebilir lastik seçeneklerimiz dorsemizde mevcut. Ve 2.1 dolarlık bir fiyat etiketinden çıkışını gerçekleştirdi. Zaten bütün Dorse DLC'ler aynı fiyat etiketinden çıkışını gerçekleştiriyor. Şimdi ise gidelim DAF XG Plus'ın yeni güncellemesinde 2025 versiyonunda bizlere neler sunuldu hep beraber görelim. Şimdi şu Enter'a basalım. Çekici yapılandırıcısına geçelim arkadaşlar. Sizlerle beraber bir tırımızı yapılandıralım açıkçası. İlk baştan şöyle geldiğimiz zaman XG Plus yine olduğunu burada görebiliyoruz. FT bunlar şasi seçenekleriydi. Bu arada ismi de değişmiyor. NGD mi bir şey yazıyor büyük ihtimal. 530 beygir. Yine burası aynı. 12 vites rötarderli burası da. Daha sonra iç kabin kısmında ise Natura normal 2000 yani bir önceki serinin yani orijinalinde bulunan seri arkadaşlar Natura. Bir de Argenta var görmüş olduğunuz üzere. Bunlar normalde vardı zaten. Yenilenmiş kısımlar ise şunlar. Argenta 2025 şurada görüyorsunuz elektronik el frenine geçiyor artık, imdata geçiyor. Ya bu imdat değil, el freni bildiğin artık elektronik. Daha sonrasında Argenta UK kısmı var. Bir Argenta UK kısmı 2025 var burada. Natura kısmının 2025'ine baktığımız zaman Natura 2025'te yine sadece burada bir değişiklik gösteriyor bizlere. Şöyle yana doğru bakarsak herhangi bir farklı bir değişiklik burada söz konusu değil. Natura 2025 kullanacağız. Şöyle boyama kısmına geçtiğimizde ise yeni bir boya eklemişler herhalde bu araca. Onu da şuradan görebilirsek, bulabilirsek bir bakalım. DAF'a yeni boya ekledik diye bir paylaşım yapmışlardı ama herhalde bulamayacağız onu. Çok fazla boya var. Şuradan DAF olarak şey yapabilirsem şunu hepsini kapat diyelim. Burada DAF'ı görebiliyoruz mu? DAF, Speech, DLC, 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 DAF. Buldum arkadaşlar. Şunu kapatalım. DAF'a ait boyaları buradan görebiliyoruz ama herhangi bir... Şunlar normalde oyunun kendisinde bulunuyor. Yukarıda yok. Yani DAF'a alakalı bir ekstra bir boyama gelmemiş benim gördüğüm kadarıyla. Vardı ya bir tane şey, güzel bir boyalama vardı. 25 yılı etiketi falan vardı üstünde. Onu niye göremiyorum ben şu anda?
Çok enteresan ya. Aha buldum. Buldum buldum buldum. Boy boy arkadaşlar. Bu yeni eklendi. Böyle güzel bir boyama stil de var. 75 falan yazıyor üstünde. 25 demişim ben. 75 falan yazıyor. Şimdi araçta neler yenilendi onlara bakalım. Bu önde bir şey yok. Ön tampon zaten boyalı standart olarak geldi. Özel 2025 geldi. Bu ise şuradaki öndeki sensörler kısmını etki ediyor sadece. Bir üste çıkalım. Özel 2025'e tıkladığım zaman şurası ekleniyor. Daha sonra şöyle yukarıya doğru yavaş yavaş kendimizi bir çıkaralım bakalım. Üst güneş panelinde var mı bir şey? Yok. Ayna kısmına baktığım zaman Corner E. Aynen bu da olabilir. Yani Corner E olsun arkadaşlar. İçten kamera. Daha sonrasında şöyle üst kısma baktığımız zaman bende niye korna yokmuş? Korna takayım bari dur. Storm takayım şuralara. Okey. Bir yukarı daha çıkalım. Buraya DAF muhabbeti geldi. Yani şu uyarı lambaları daha doğrusu arkadaşlar. Bu DAF'ın kendisinde olarak resmi olarak geldi. Böyle bir olayımız da var. Şurada herhangi bir şey takamıyor. Korna koyamıyoruz. Bir arkaya kısma baktığımız zaman ise boyalı. Bu zaten vardı. Benim tırda kapanmış. Boyalı aero şeklinde bunu da buraya takabiliyoruz. Şimdi yan kısmına baktığımız zaman ise arkadaşlar şurada boyalı aero kısmı özel. Yukarıya doğru çıkalım. Ayna kısmında ise DAF Digital Vision burada mevcut bulunmakta. Burası özel kısım. Daha sonra şuralar yine aynı. Yan kısma baktığımız zaman plastik ve sensör kısmını burada görebiliyoruz. Bu da geldi. Daha özel renkli kısım vardı zaten. Yine aero kısmını görebiliyoruz buradan. Bu depo seçeneğini görebiliyoruz. Evet, şimdi burada egzoz muhabbetinde ise alta bakan egzoz geldi arkadaşlar. Bir de normal düz zımbırtı olarak bizi eklediler. Şöyle bottom da kalabilir. Bu da bottom kalabilir. Aynen bottom kalsın. Şunu kapat takalım arkadaşlar. Daha sonra şu plastiğini de takalım. Şunu da şuraya şöyle yandan koyduğumuz zaman okey. Sıkıntı yok. Arka kısma baktığımız zaman şey üstü kapatıcı. Bunu da böyle kapatalım dursun. Arka şaside herhangi bir yenilik bulunmamakta. LED plastikler zaten tırımıza takılı şu anlık. Şurada herhangi bir şey var mı? Şu tarafında. Burada da herhangi bir şey göremiyoruz. DAF, tüm DAF serilerinde bu yeni özelleştirme eklendi. 2025 model olabilmesi için tüm yeni şeyler eklendi. Şöyle baktığımızda Oak Later kısmı var. Başka bir yerlerde bir şeyler var mı? Herhangi bir şey yok herhalde daha. En son yenilenmiş hali bu. Evet. Görmüş olduğunuz üzere DAF XG'mizin yenilenmiş sensörlü yeni aracı bu şekilde karşımıza çıkıyor burada.
XG Plus. Şöyle siparişimizi onaylayalım. Kapatalım. Arabamızın orijinal renginden de vazgeçmiş olduk ve bu şekilde bir renge bürünmüş olduk. Bu arada araç içerisinde çalıştırdığım zaman şöyle bir olay geldi. Ön dashboard ekranı yenilendi daha doğrusu. Dashboard ekranında rahatlıkla hız sınırını falan görebiliyorsunuz. Şimdi bunu da hemen sizlere göstereyim ve videomuzu noktalayalım açıkçası. Şimdi şunu ben kapatayım tekrar. Klavyeyi bırakamadım da bir. <clears throat> Ağzım ağrıdı ya konuşurken. Hani diyorsun ya. Evet, görmüş olduğunuz üzere ön dijital ekran şöyle yenilendi daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bakayım bir değişiklik var mı diğer ekranlarında? Diğer ekranlarında herhangi bir değişiklik olduğunu göremiyorum. Sadece böyle BMW tarzı bir ekranı olduğunu, HUD'u olduğunu görebiliyoruz. Yeni DAF XG diyelim bu şekilde ve diğer araçları bu arada XDS'i de var biliyorsunuz bunun. XDS daha çok maden ocaklarında, taş ocaklarında, ağır sanayide kullanılan bir araç. Onda da yine aynı şekilde yeni düzenlemeler, yeni özelliklerimiz bulunmakta. Haberiniz olsun. Bir videonun daha burada sonuna gelmiş olduk. Bir videoya 3 tane konu sığdırdık. Wielton, Kassbohrer, bir de DAF'ın yenilenmiş hali. Bunları ayrı ayrı video çekebilir miydik? Çekilebilirdi ancak o kadar üst üste bindi ki hepsi. Hepsini ayrı ayrı video yapsak 3 günümüzü alır. Gerek yoktu bunlar için. Tek videoda bu şekilde halletmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yapmayı ve Kick kanalımıza gelmeyi unutmayın. Videonun altında linki mevcut. Hoşça kalın. Bay bay.